Hepinize merhaba arkadaşlar. Neden Hakan Mehmet bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanında Dursun var. Kılıncımı attım, dur.
Tamam.
Strese bak abi.
<laughs> Tamam neyse.
<laughs> Kılınç at. <laughs> Kılıncımı at. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz bu bir tanıtım videosudur.
Evet.
Bizim yaptığımız bir SV. Gördüğünüz gibi MonstersTR serverı. Minecraft serverıdır kendisi. <laughs>
Tamam neyse.
Gördüğünüz gibi Monsters'ları koruma dörtlü elmas zırhlar falan var. Öncelikle tanıtım, bundan tanıtım yapalım. Anlat, bu ne?
Bu elmas kılıç Monsters'ları.
<laughs> Gördüğünüz gibi MonstersTR elmas kılıç keskinlik 5 artı 13.25 saldırı hasarı var. MonstersTR yay güç 5, onu koy yerine. Tamam.
Evet.
Güç 5. MonstersTR elmas balta verimlilik 5. MonstersTR olta deniz şansı 3. Monster Crate Key, bunu az sonra göstereceğiz ne olduğunu. MonstersTR altın elma. Altın elma bildiğiniz notch apple yani.
Elma.
MonstersTR elmas kask konuşalım. Koruma dörtlü. Koruma dörtlü MonstersTR elmas zırh. Koruma dörtlü elmas pantolon. MonstersTR elmas pantolon. Koruma dörtlü MonstersTR elmas bot var yani. Tamam. Şimdi şunu göstermek istiyorum size. Warp Market yazalım hemen. Warp Market. Buraya girdik, tamam. Gördüğünüz gibi bunlara crate deniyor arkadaşlar. MonstersTR right click to open mı? Türkçe yazmıyordu ama.
Evet ama ben karıştırmış.
Bozuldu herhalde, sonra düzeltiriz onu. MonstersTR right click to open yani sağ klik açmak için, sol klik içindekilere bakmak için yani. Şöyle. Elinize anahtarı alıp sağ klik yapmanız gerekiyor ve bakın ne oluyor.
Gel.
Oo. <laughs> Ne çıkacak, ne çıkacak? Aa, biliyordum böyle olacağını. <laughs> Tamam.
Tamam neyse.
Yani eğer sağ klikle tıklamazsanız arkadaşlar, daha sonra şuna tıklamazsanız sağ klik konuşamadım, dur bir saniye. MonstersTR Crate Key ile sağ klik yapmazsanız bu açılmaz gördüğünüz gibi. You must hold MonstersTR Key to open this crate diyor. Yani ona sahip olmanız gerekiyor. Onunla tıklamanız gerekiyor açılması için. Bu yoksa açılmıyor. Tamam, dur şimdi, dur. Hadi ya. Ne çıktı? Yine aynısı. <laughs> Benim şansıma. <laughs> Tamam, neyse.
Tamam yani.
Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi burada bir tane shop yaptık. Bayağı iyiyim şöyle. Lan.
Hı, tamam. Gördüğünüz gibi burada bir tane shop yaptık. Kendimiz yaptık her şeyi. Hatta gösterelim. Bu hopper yani, bu bildiğiniz hopper. Dönme, tamam. Bu ayakkabı. Kask. Elmas kask. Pantolon, elmas pantolon. Elmas zırh. Çit. Altın, altın elma. Iron, yani demir.
Kömür.
Coal, neydi coal? Aa, kömür ha. Ağaç, şu ağaçlardan, orman ağacı. Bildiğimiz meşe fidanı. Kırık taş, diamond, toprak. Bu değil, bir saniye, çimen. Nether wart, ruh kumu, nether yıldızı, barut, taş, lav kovası, su kovası, süt, kova, <laughs> çiğ tavuk, karpuz. Bunu tohum yapabilirsiniz şöyle. Hatta Game Mode 0 göstereyim. Game Mode 0. Gördüğünüz gibi tohum oluyor. Patates, <laughs> havuç, blaze çubuğu, deri, tohum, buğday, ender incisi, daha burası bitmedi. Orasını yapmayı unutmuşuk. Dursun. Bak bak, unutmuşuk burasını.
Neyse.
Yaparız sonra. Fener alması 100.000 satılmıyor. Satılmıyor. Bildiğiniz satılmıyor yani. Ne ne ne.
Tamam tamam hadi.
Ne ne ne. Hatta göstereyim nasıl alındığını. Çat geldi. 100.000 TL gitti. <laughs> 20 arrow 50 TL'ymiş. Arrow şovuyor.
Yani o.
Ok yani. Bu ne? Bu yani Monster'ı yay gösterdi ama aslında Monster yay falan değil. Normal yay. Bu biftek. Tecrübe iksiri. Fırlatıcı. Demir parmaklık. Sarmaşık. Orş. Örs daha doğrusu. Balkabağı. Kaktüs. Kum. Örümcek gözü. Orman ağacı. Yani odunu. Kakao çekirdekleri. Yani bunları göstermiş miydim ben? Yok değil. Göstermedim. Neydi bu? Rotten flesh yani çürük et. Kemik. Ender gözü. Kurt. Çağır kurt. Ama burada canlandıramıyoruz gördüğünüz gibi çünkü burada yasak. Sonra gösteririm ben size onu. Çağır örümcek. Örümcek yumurtası. Zombi, zombi domuz adam. Zombi.
Yukarıda yazıyor.
Creeper. Aynen yazıyor. Creeper, domuz, koyun, balçık. Aa, bunları göstermem gerekiyor. Bu domuzmuş. Koyun, balçık, şans tavuğu mu? Aa, yumurta. Aa, bu tavuk. Bu şans tavuğu. Aha. Tavuk.
Bildiğimiz tavuk. At. Yeşil yazmış. At. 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 <laughs> Köylü. Nasıl yazdığımızı gösteriyorum şu anda. İnek. Montar. Montar. Leopar. Başka gerek kalmadı artık, hepsini yaptık sanırım. Canınız %100 sıkıldı. <laughs> Tamam, clear çekeyim ben. Başka hangi var bu göstereyim? Warp fish mesela. Warp fish. Buraya geldik. Aa! Sene geldin de. TP here. Dursun. Geldin mi? Tamam.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada bedava olta dağıtıyor.
Arkadaşlar.
Buna asınca olta veriyor bedava. Burada istediğiniz gibi balık tutabilirsiniz. Buradan <laughs> örneğin ben şimdi kendim yap yapayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye yetkim yok. Game mode 0 falan yok. Dursun, benim game mode 0 alsam. Fakat fire yetkim var. Food yetkim var. Başka hiç yani feed yetki. Başka hiçbir yetkim yok. Bunun için YouTuber rank almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben aldım onu. Gördüğünüz gibi burada anca şuraya çıkınca geçebiliyorsunuz. Tamam. Burada bariyerler falan var, geçilmiyor. Burası fail. Tamam, ona bakmayın siz. <laughs> Tamam, buradan tutabilirsiniz istediğiniz gibi. Sonra orada düzeltiriz biz, gördüğümüz iyi oldu. Warp. <clears throat> Op versen dursun. Dursun bir op. Var mı bana bir op? Tamam. Warp. Warp XP gösterelim.
Orada bak olabilir.
Çok fena bug oldu yalnız. Ah. Oho. Game mode 1.
Şimdi geleceğim. Bir saniye.
Difficulty 0. Tamam. Bir saniye. Burada da bariyer varmış. Şunu kıralım. Çık yeniden hadi. Heh. Şurasıymış. Fail, fail, aa, fail üstüne fail, aa. Hı. Baka bak abi. Arkadaşlar burada lag olmasın sebebi şu spawner var yani. Bu spawnerlardan şey düşüyor. Mob düşüyor. Örnek zombi. Full zombiymiş zaten. Skeleton falan koymuştuk biz de, sizi öldürebiliyorlar, o sorun. Onu düzeltemedik. O yüzden yalnızca zombi koyduk. Burada XP kasabilirsiniz yani. Item var, kesinlikle almazsınız, onu söyleyeyim önceden. Çünkü gördüğünüz gibi burada huniler falan var yani, bildiğiniz huni. Aynen huni. Durun altını göstereyim, oraya daha iyi anlarsınız. Bir saniye. IP vermeyeceğim, onu söyleyeyim. Yalnızca gösteriyorum şu anda.
Gördüğünüz gibi Huner'de geniş sandıklara geliyor item var. Hatta bakın dolmuş burası. Şunu temizleyelim biz. Baka bak ya. Clear. Tamam, şöyle temizleyeceğiz biz sürekli onları video dışında. Hiçbir şey almayacağız, korkmayın. Başka ne gösterebiliriz? Warp ne kaldı? Ha, warp görev. Warp görev. Kısa bir özet yapıyorum arkadaşlar çünkü canı sıkılsın istemiyorum o yüzden. Gördüğünüz gibi burada görev 1 yazıyor. 64 tane cobblestone karşılığında bir tane Monster'ı crate key veriyor.
Yani kırık taş.
O crate key olmadan bildiğiniz gibi crate'leri açamazsınız. Crate key show oluyor. Hatta tekrar göstereyim market. Şu bak olmasa sürekli bana oluyor yalnızca uçarken yaparsan. MonstersTR right click falan filan. Şunlar crate dönüyor arkadaşlar, crate. Hatta yazıyor. Key to open this crate. Bu crate açmak için anahtar gerekiyor falan diyor. Warp görev. Cobblestone. Biz de cobblestone aldığınızda şuraya koyuyorsunuz ve crate key sizindir. Bunu Diop'kan da yapabilirsiniz yani Diop Hakan. <laughs> F ah tamam. Game mode dedim, unuttum.
Yani yönetici değilken.
Aynen, op değilken yönetici hep aynısı. Tekrar alabildim gördüğünüz gibi her zaman alabilirsiniz böyle. Game mode 1 olmanız şart değil. Bu görevleri yaparsanız crate key veriyor. Crate key ile item alabilirsiniz yani crate'ten. Bildiğiniz üzere. Ya bilmediğiniz üzere. Fakat bunu daha bitiremedik biz full. Şuraya kadar geldi. Şurasını kapatmaya tekrar unutmuş bizimki. Hop ver. Alo. Hop please. Please hop.
Koydum her şeyi.
Dursun. Tamam. Başka ne gösterebiliriz Dursun? Dursun.
Başka yok. Başka ne göstereceksin?
Başka bir şey yok şu anda. Daha serverımız yapım aşaması o yüzden. Tam olarak bitmedi.
Evet.
Ama bayağı bir uğraştık buna, emeği saygı. Lütfen like. Emeği saygı. <laughs> Warpis.
Tamam, neyse.
Warpis de bizim adamımız arkadaşlar. Burada DOP olduğunuzu asla kıramazsınız. Gördüğünüz gibi. Kırılmıyor.
Oha bak girdim. Tamam.
Kırılmıyor mu?
Aynen kıramıyorum. Deop olman gerekiyor. O zaman kıramıyorsun.
Tamam.
Yapma kendini Diop, yapma yapma, bana hop ver ondan sonra yap.
Tamam, anladım.
Tamam yap şimdi, bak göstereyim. Tamam hadi koy bir şey. Ya da kır.
Evet, olmuyor.
Ya bir şey koy. Şunu koy mesela.
Evet, olmuyor.
Tamam. Diop yapıyorum. Ya da gerek yok, diğer videoda olacaktı. Şaşırdım, kusura bakmayın.
Evet.
Bu kadar ya.
Yani bu kadar, evet.
Chest'te hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi burada karşı bir ada var. Bunu biz yapmadık. Oyunda kendisi vardı zaten. Burada 10 obsidiyen, karpuz, balkabağı tohumu. Hiçbir şey ama bak döverim.
Hadi hadi. Hadi.
Bilmeyen baksan dursun.
Ay.
<laughs> Dur nerede alacağım?
Ne çok komik.
Tamam veriyorum. Bir saniye. Al. Troll. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Videomuzu burada sonlandıralım. Hatta var markete gitti, öyle sonlandıralım. Market. Videomuzun burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.